Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Saat üç birbirinden güzel mükemmel kalleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Siz de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. i call him